Herkese selam arkadaşlar, videomuza geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim, ayrıca bildirimleri açmayı unutmayın. İnci Taneleri 37 bölümde neler olacak? Azem Yücedağ, oğlu Ferda'nın hastalığına çözüm ararken, aile içindeki gerilimler artar. Ferda'nın nakil için donör bulunması gerekmekte, ancak Azem'in durumu risklidir. Nehir'in durumu ise karmaşık bir aşk hikayesine dönüşür. Salacak ailesinin mafya ile ilişkileri, olayları daha da karmaşık. Azem Yücedağ, oğlu Ferda'nın hastalığı ve nakil ameliyatı sürecinde zor bir sınav verecek. Aile içindeki çatışmalar, bu süreci daha da karmaşık hale getirecek. Ferda'nın acil olarak bir donöre ihtiyacı var. Ancak babası Azem'in sağlık durumu, bu durumu tehlikeye sokabilir. Özgür, Ferda'nın abisi olarak intikam duygusuyla hareket ederken, aynı zamanda onun hayatını kurtarma sorumluluğunu da üstlenmek zorunda kalacak. Nehir'in durumu, ailenin gerilimini artırarak, Ferda ve Özgür'ü bir araya getirme çabalarını daha da zorlaştıracak. Nusret ve Nehir arasındaki ilişki, gelişen olaylarla birlikte pozitif bir yönde ilerleyecek. Ancak Nusret'in Cihan ve Azem ile yaşadığı sorunlar, Nehir için zorluklar yaratabilir. Cihan ve Elif'in ilişkisi, Elif'in doğum günü kutlaması ile yeni bir döneme girebilir. Bu durum, Cihan'ın geçmişteki hislerini yeniden sorgulamasına neden olacaktır. Salacak ailesinin polyester fabrikası üzerinden mafya ile olan bağlantıları, illegal dünyada büyük yankı uyandıracak. Bu durum, Nusret ve Talip arasında çatışmalara yol açabilir. Azem ve Talip arasındaki gerilim, fiziksel şiddetin ötesinde psikolojik bir savaşa dönüşebilir. Azem'in tehlikeli bir adam olduğu düşüncesi, ilişkilerdeki ipleri kopma noktasına getirebilir, hale getirir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.